Merhaba arkadaşlar, 1739 sayılı kanun konu anlatımıyla devam ediyoruz. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısını inceliyoruz. Türk Milli Eğitim Sistemi, örgün eğitim ve yaygın eğitim olmak üzere iki ana bölümden kurulur. Örgün eğitim nedir peki arkadaşlar? Bir tanım cümlesi yapsak, örgün eğitim nedir? Örgün eğitim, amaca göre hazırlanmış programlarla okul çatısı altında belirli yaş grubundaki ve aynı seviyedeki bireyler için uygulanan bir eğitimdir deriz. Okul öncesi eğitimi, ilköğretim, ortaöğretim ve yükseköğretim kurumlarına kapsar. Bunları detaylandıracağız. Yaygın eğitim, örgün eğitimin yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsar. Örgün eğitimi şimdi tek tek inceleyelim. Okul öncesi eğitim. Okul öncesi eğitimi mecburi öğrenim çağına gelmemiş çocukların eğitimini kapsar. Bu eğitim isteğe bağlıdır. 222 sayılı kanundan hatırlayalım lütfen. Okul öncesi eğitimi mecburi öğrenim çağına gelmemiş çocukları kapsar ve bu eğitim isteğe bağlıdır. Amaç ve görevleri nelerdir? Çocukların beden, zihin ve duygu gelişimlerini ve iyi alışkanlıkları kazanmasını sağlamak. İlk öğretime hazırlamak. Şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak, çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Peki şartları elverişsiz çevrelerden gelen, ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak hangi temel ilkeye örnektir arkadaşlar? Evet, bir eşitlikten bahsediyorsak fırsat ve imkan eşitliği diyebiliriz. Harika. Kuruluşu ilköğretim, okul öncesi eğitim kurumları bağımsız anaokullara, ilköğretim okuluna bağlı ana sınıflara ve ilgili öğretim kurumlarına bağlı uygulama sınıfları olarak açılabilir diyoruz. Mesleki ve teknik öğretim kurumlarında çocuk gelişimi ve eğitimi alanında 36 aylık itibariyle eğitimlerin yapıldığı uygulama sınıfıdır diyoruz arkadaşlar uygulama sınıflarına. Uygulama birimidir. Okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağı Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan yönetmelikle düzenleniyor. İlk öğretim. İlk öğretimi 222 sayılı kanundan da hatırlayalım lütfen. Ortak bir madde olduğu için burada bir genel tekrar yapmış oluyoruz. Mecburi öğrenim çağı nedir? Mecburi öğrenim çağı hep beraber tekrar edelim. Aktif katılım, kalıcı öğrenme.
6-14 yaş grubunu kapsar. İlkokulun birinci sınıflarına kimler kayıt oluyor? O yılın 31 Aralık tarihinde 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılıyor. Bunlarla ilgili esasları Milli Eğitim Bakanlığı yönetmelikle düzenler diyoruz. Özellikle arkadaşlar tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. O yılın 31 Aralık tarihi. Çeldirici olarak Eylül ayı der. Buraya dikkat ediyoruz. Okullar Eylül ayında açıldığı için bizim dikkate almamız gereken o yılın 31 Aralık tarihi olacak. 72 ayını dolduran çocukların kaydı alınıyor. İlköğretimin amaç ve görevleri. İlköğretimin amaç ve görevleri milli eğitimin genel amaçlarına ve temel ilkelerine uygun olarak her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak ve gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıklarını kazandırmak, onun milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek. Her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünde yetiştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamaktır. İlk öğretimin son ders yılının ikinci yarısında öğrencilere orta öğretimde devam edebilecek okul ve programlarının hangi mesleklerinin yolunu açabileceği ve bu mesleklerin kendilerine sağlayacağı yaşam standardı konusunda tanıtıcı bilgiler vermek üzere rehberlik servislerince de gerekli çalışmalar yapılır. Yöneltme ilk öğretimde başlar demiştik ve son ders yılının ikinci yarısında başlıyor. Orta öğretimde devam eder demiştik. Temel ilkeden hatırlayalım arkadaşlar. Yöneltme ilk öğretimde başlıyor. Orta öğretimde de devam ediyor demiştik. Yanılmaları engellemek ve bireyin kendisini tanıdığı için hedefleri değişebilir şeklinde devam ediyor diyoruz. Kuruluşu ilköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokullar olarak bağımsız okullar halinde kurulması esas olandır. İmkan ve şartlara göre ortaokullar ilkokullarla veya liselerle de birlikte kurulabilir diyoruz. İlköğretim kurumları 4 yıl süreli ve zorunlu ilkokullarla 4 yıl süreli zorunlu ve farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullarla İmam Hatip ortaokullarından oluşur. Arkadaşlar burası çıkmış bir sınav sorusudur. Özellikle sizlere önerim bu kelimelere lütfen tek tek takılalım. 4 yıl süreli ve zorunlu ilkokullarla 4 yıl süreli zorunlu ve farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullarla İmam Hatip ortaokullarından oluşur. Ortaokullarla İmam Hatip ortaokullarında lise eğitimini destekleyecek şekilde öğrencilere yetenek, gelişim ve tercihlerine göre seçimlik dersler oluşturulur. Ortaokullar ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı isteğe bağlı seçmeli dersler arasında okutulur.
Diğer maddemize bakalım. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar kurulur. 222 sayılı kanundan hatırlayalım lütfen, ortak maddelerdir. Kurulumlarına baktığımızda ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar kurulabilir diyoruz. Örneğin nasıl kodlamıştık arkadaşlar? Demiştik ki Karadeniz bölgesini düşünelim ya da Doğu Anadolu bölgesini düşünelim. Bulunduğum yerde nüfus az ve dağınık. Mesela A köyünde 5 öğrenci var, B köyünde 10 öğrenci var, C köyünde diyelim ki 15 öğrenci var. Bunlar için her köye bir okul açılır mı? Tabii ki açılmaz arkadaşlar. Merkezde bir yer belirleniyor ve buraya ilköğretim bölge okulu ve bunlara bağlı pansiyonlar yapılıyor ve her bölgeden de ilköğretim bölge okullarına öğrenci geliyor. Eğer ki bulunduğum yerde gruplaştırma mümkün değilse, gidiş geliş sağlayamıyorsam bu durumda hangi okullar kuruluyordu? YİBO'lar, yani ilköğretim bölge okulları kurulur demiştik. Orta öğretim. Orta öğretim ilkokula dayalı 4 yıllık zorunlu, örgün veya yaygın öğrenim veren genel, mesleki ve teknik öğretim kurumlarıyla mesleki eğitim merkezlerinin tümünü kapsar. Bu okul ve kurumları bitirenlere bitirdikleri programın özelliğine göre diploma verilir. Orta öğretim eşittir diploma diyoruz. Orta öğretim kademesinde bitirenlere diploma verilir. Orta öğretimden yararlanma hakkı kimler yararlanıyor? İlköğretimi tamamlayan ve orta öğretime girmeye hak kazanmış her öğrenci. Orta öğretime devam etmek ve orta öğretim imkanlarından ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanma hakkına sahiptir. Amaç ve görevleri nelerdir? Bütün öğrencilere orta öğretim seviyesinde asgari bir ortak genel kültür vermektir. Anahtar kelime. Asgari ortak genel kültür. Kişi ve toplum sorunlarını tanımak, çözüm yolları aramak, yurdun iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkıda bulunmak, bilincini ve gücünü kazandırmaktır. Asgari ortak genel kültür, kişi toplum sorunlarını tanıtmak ve bilincini ve gücünü kazandırmaktır. Öğrencileri çeşitli program ve okullarla ilgi, istidat ve kabiliyetleri doğrultusunda ve ölçüsünde yüksek öğretime, mesleğe, hayata ve iş alanına da hazırlamaktır. Orta öğretim çeşitli programlar uygulayan liselerle mesleki eğitim merkezlerinden meydana gelir. Nüfus az ve dağınık olan Milli Eğitim Bakanlığı'nca da gerekli görülen yerlerde orta öğretimin genel mesleki ve teknik öğretim programlarına bir yönetim altında uygulayan çok programlı liselerde kurulabiliyor. Orta öğretim kurumlarının öğretim süresi uygulanan programın özelliğine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca tespit edilir.
Orta öğretimde yöneltme. Yöneltme ne zaman başlıyordu? İlk öğretimde başlar. Yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre, çünkü orta öğretimde birey öğrenci daha bilinçli oluyor değil mi? Yeterliliklerini biliyor, yeteneklerini biliyor. Muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için de orta öğretimde devam eder. İmam Hatip Liseleri. İmam Hatip Liseleri, imamlık, hatiplik ve Kur'an kursu öğreticiliği gibi dini hizmetlerin yerine getirilmesiyle görevli elemanları yetiştirmek üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılan ortaöğretim sistemi içinde hem mesleğe hem yüksek öğrenime hazırlayıcı programlar uygulayan öğretim kurumlarıdır. Güzel sanatlar eğitimi. Güzel sanatlar alanında özel, istidat ve kabiliyetleri beliren çocukları küçük yaşlardan itibaren yetiştirmek üzere ilköğretim ve ortaöğretim seviyelerinde ayrı okullar açılabiliyor ve ayrı yetiştirme tedbirleri alınabiliyor. Özellikleri dolayısıyla da bunların kuruluşları, işleyişleri ve yetiştirmeleri ilgili esaslar da bir yönetmelikle düzenleniyor. Yüksek öğretime geçiş. Lise veya denge okulları bitirenler yüksek öğretim kurumlarına girmek için aday olarak olmaya hak kazanırlar, aday olurlar. Hangi yüksek öğretim kurumlarına, hangi programları bitirenlerin nasıl girecekleri, giriş şartları Milli Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği yaparak Yükseköğretim Kurulu tarafından tespit edilir. Orta öğretimden mezun oldu Milli Eğitim Bakanlığı. Yüksek öğretime girecek öğrenci Yükseköğretim Kurulu var diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte işbirliği içerisinde tespit edilir. Peki bir diğer maddemiz yüksek öğretim kurumları nelerdir? Üniversiteler, fakülteler, enstitüler, yüksekokullar, konservatuvarlar, meslek yüksekokulları, uygulama ve araştırma merkezleri. Özellikle şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Uygulama ve araştırma merkezleri yükseköğretim kurumudur hocalarım. Yükseköğretim kurumlarının amaçları, açılışı, kuruluşu, işleyişi, öğretim elemanlarına ilişkin esaslar, yükseköğretim kurumları ile ilgili diğer hususlar özel kanunlarla belirlenir. Buraya dikkat ediyoruz. Yönetmelik değil. Buraya dikkat ediyoruz. Yüksek öğretimle ilgili esaslar özel kanunlarla belirleniyor. Yüksek öğretimin kapsamı, yüksek öğretim, orta öğretime dayalı en az 2 yıllık. En az 2 yıllık yüksek öğrenim veren eğitim kurumlarının tümünü kapsar.
Yüksek öğretim kanunla, Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur. Birleştirme, kapatma, isim değişikliği yapmaya da Cumhurbaşkanı yetkilidir. Kanun var burada hocalarım, lütfen dikkat edelim. Yüksek öğretim kanunla kurulur. Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur. Birleştirme, kapatma, isim değişikliği yapmaya da Cumhurbaşkanı yetkilidir. Amaç ve görevlerini inceleyelim. Öğrencileri ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına dikkat ve toplumun yüksek seviye ve çeşitli kademelerdeki insan gücü ihtiyacına göre yetiştirmek ve çeşitli kademelerde bilimsel öğretim yapmak. Buraya dikkat edelim lütfen. Daha çok bilimden, bilimselden, üst seviyeden, sentezden bahsediyor değil mi? Üst seviyeden. Yurdumuzu ilgilendirenler başta olmak üzere bilimsel, teknik, kültürel sorunları çözmek için bilimleri genişletip derinleştirecek inceleme ve araştırmalardan bahsediyor. Artık bir özgünlük vardı burada. Bilimsellik var, sentez vardır. Yurdumuzun türlü yönde ilerleme ve gelişmesini ilgilendiren bütün sorunları hükümet ve kurumlarla el birliği etmek suretiyle öğretim ve araştırma konusu yaparak sonucu toplumların yararına sunmak. Araştırma ve incelemelerin sonuçlarına göre bilim ve tekniğin ilerlemesini sağlamak, her türlü yayınları yapmak, Türk toplumunun genel seviyesini yükseltici, yazıyla halka yaymak ve yaygın eğitim hizmetlerinde bulunmak yüksek öğretimin amaç ve görevlerindendir. Bir diğer maddemiz yüksek öğretimin düzenlenmesi. Yüksek öğretim, milli eğitim sistemi çerçevesinde öğrencileri lisans öncesi, lisans ve lisansüstü seviyelerinde yetiştiren bir bütünlük içerisinde düzenlenir. Farklı seviyeler ve kuruluşlar arasında öğrencileri de kabiliyetlerine göre yatay ve dikey geçiş yollarına açık tutulur. Peki yatay geçiş nedir arkadaşlar? Yazalım lütfen. Yatay geçiş lisans ya da ön lisans programlarında farklı üniversitelerde aynı programa geçiş yapmaktır. Aynı programa geçiş yapmaktır. Eğer ki öğrenci ön lisanstaysa lisans programına geçiş yapıyorsa bir üstte bu ne oluyor? Bir yükseliştir değil mi? Dikey geçiş diyoruz buna da. Yüksek öğretimin paralı oluşu. Yüksek öğretim paralıdır. Başarılı olan fakat maddi imkanları elverişli olmayan öğrencilerin kayıt ücreti. Buraya dikkat edelim lütfen. İmtihan harcı gibi her türlü öğrenim giderleri burs, kredi, yatılık ve benzeri yollarla sağlanır. Şimdi hemen bir 14 temel ilkeye gittik. Hangi temel ilkeyi anlatıyor? Eğer ki burstan bahsediyorsa, bir eşitlikten bahsediyorsa, eşit şartları sağlamaktan bahsediyorsa fırsat ve imkan eşitliği diyoruz. Evet. Öğrenim harç ve ücretlerinin tutarları ile burs ve kredilerin tutarları Maliye Bakanlığı ile birlikte hazırlanacak yönetmelikle tespit edilir.
Yüksek öğretimin planlanması. Yüksek öğretimde öğretim elemanlarından, tesislerden ve öğrencinin zamanında en verimli bir şekilde yararlanmayı mümkün kılacak ve çeşitli bölgelerde yüksek öğretim kurumlarının dengeli bir şekilde gelişmesini sağlayacak tedbirler alınır. Yüksek öğretimin bütününü kapsayan ve orta öğretimle ilgisini sağlayan bir planlama düzeni kurulur. Hemen şuraya bakalım. Orta öğretim kurumlarının dengeli bir şekilde gelişmesini sağlayacak önceden tedbirler alınır. Hangi temel ilkedir? Planlılık temel ilkesidir. Bu şekilde de bir hatırlama yapmış oluyoruz. Bağlantıları kuralım arkadaşlar. Yaygın eğitim nedir? Yaygın eğitimin özel amacı örgün eğitim sistemine hiç girmemiş veya herhangi bir kademesinde bulunan veya bu kademeden çıkmış vatandaşlara örgün eğitimin yanında veya dışında okuma yazma öğretmek, sürekli eğitim imkanı hazırlama, bilimsel, teknolojik, sosyal, kültürel gelişmelere uymalarını sağlayıcı eğitim imkanları sağlamak, meslek edindirme, meslek içinde gelişme, boş zamanları değerlendirme, milli değerleri koruma ve tanıtma, İktisadi gücün artırılması için gerekli beslenme ve sağlıklı yaşama şekil ve usullerini benimsetmek, ekonominin gelişmesi doğrultusunda ve istihdam politikasına uygun meslekleri edinmelerini sağlayıcı imkanlar hazırlamak ve sunmak. Örneğin okuma yazma seferberliğini hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Okuma seferberliği yapılmıştı. Okuma yazma seferberliği yaygın eğitim kapsamında. Örneğin bir dil kursu, aşçılık kursu, bağlama gitar kursu. Bunların hepsini örneklendirebiliriz, çoğaltabiliriz. Yaygın eğitim veren kuruluşlar nelerdir peki? Hangi kurum kuruluşlar verir? Mesleki eğitim merkezleri verir, kurslar verir, halk eğitim merkezleri verir yaygın eğitimi değil mi? Derse ki halk eğitim merkezinde işte bağlama kursu verildi. Hikayeleştirerek bir soru soruldu. Neresi veriyor? Yaygın eğitim değil mi arkadaşlar? Kademeleri sıralar. Bunlara dikkat edelim lütfen. Yaygın eğitim. Örgün eğitimin yanında veya dışında hocam dikkat etmemiz gereken. Kuruluşu yaygın eğitim, örgün eğitimle birbirini tamamlayacak şekilde. Çünkü eğitim bir bütündür arkadaşlar. Hepsi birbirini tamamlar. Gereğinde aynı vasıfları kazandırabilecek temel amaçları sonuçta dikkate alınarak yapılıyor değil mi? Bizim buradaki en üstteki olan nedir? Milli eğitimin temel amaçlarıdır, genel amaçlarıdır. Aynı vasıfları kazandırabilecek ve birbirinin her türlü imkanlarından yararlanabilecek şekilde bir bütünlük içinde düzenlenir. Yaygın eğitim genel, mesleki ve teknik olmak üzere iki bölümden meydana gelir.
Koordinasyon, genel ve mesleki teknik yaygın eğitim alanında görev alan resmi, özel ve gönüllü kuruluşların çalışmaları arasındaki koordinasyon Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sağlanır. Genel yaygın eğitim programlarının düzenlenmiş şekli yönetmelikle tespit edilir. Mesleki ve teknik yaygın eğitim faaliyetlerini yürüten bakanlıklarla özel eğitim kurumları, resmi ve özel işletmeler arasındaki iletişimi, koordinasyonu Milli Eğitim Bakanlığı sağlıyor. Arkadaşlar, buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Koordinasyonu ve işbirliği esasları da kanunla düzenleniyor. Bakınız burada yönetmelikler, özellikle buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Genel yaygın eğitim programlarının düzenlenmiş şekli yönetmelikle tespit ediliyor Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Mesleki ve teknik yaygın eğitim faaliyetlerini yürütülen bakanlıklarla resmi özel işletmeler arasında Milli Eğitim Bakanlığı'nca sağlanacak koordinasyon ve işbirliğinin esasları da kanunla düzenlenir diyoruz. Arkadaşlar, ikinci dersimizin konu anlatımı sonuna geldik. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.